Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün balonla top oynayacağız. Hadi balon.
Evet. Evet.
Burası Acarlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben bisikletle ön kaldıracağım. Bu bisikletle.
Abi ben çekiyorum.
Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü arkadaşlar. Yani 7 Haziran. İn balım, çek beni böyle.
Tamam.
Böyle tut. Ben çek.
Arkadaşlar abim bisiklet sürüyor bakın.
Sen orada otur.
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar abim bacağını yırtmış.
Bekleyin arkadaşlar, ayağımı göstereyim size. Ver telefonu. Kameraya. Of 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 of.
Hadi bakayım.
Neresi? Allah.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle.
Arkadaşlar. Bakın şurası bitti. Pedalı sürtürdü. Sıra balım sürüyor arkadaşlar. Öf ya. Arkadaşlar size bir yer göstereceğim. Orada ben yüzdüm. Arkadaşlar burada yüzdüm ben. Evet ya, yanlış duymadınız yani yüzdüm. Bir doldurdum arkadaşlar. Şu deliği kapattım. Şu suyu açtım arkadaşlar. Şuradaki suya. Sonra bunu yüzdük arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Yüzdük.
Abi ne
Arkadaşlar bakın inek var orada. Bekleyin göstereceğim size yine. Tamam bak arkadaşlar. Gördüyseniz. Ve arkadaşlar sizden bir ricam arkadaşlar, lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben de sizi kalp atacağım arkadaşlar. Ne olur siz bunları yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizler için çok şey yapıyoruz bu videolar, çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Ne olur lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorumları daha fazla gelsin yazın. Hadi bakalım top. 3 tane top var arkadaşlar. Birisini size hediye edebilirim. Şunu istiyorsanız şunu ederim. Şunu istiyorsanız, şunu istiyorsanız şunu ederim. Şunu istiyorsanız. Yeter ki like olup abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok kötü ayağım yandı. Acıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya koysam mı toplar diyor.